Piyasa analisti İslam Memiş, piyasalardaki jeopolitik gerilimler, küresel ekonomiye dair belirsizlikler ve dış politika tarafında yaşanan gelişmelerin altını yeniden güçlü bir güvenli liman haline getirdiğini ifade etti. Memiş, altın aldı başını gidiyor, on yıllardır hiç böylesi yaşanmadı. Küresel gerilim tırmandıkça güvenli limanlara kaçış hızlanıyor dedi. A B D Başkanı Donald Trump'ın Grönland çıkışının piyasalara yansıdığını belirten Memiş, bu süreçte altın ve gümüşün her gün yeni zirvelerini test ettiğini söyledi. Memiş, Amerika tarafında altını, Çin tarafında ise gümüşü destekleyen bir emtia savaşı yaşandığını dile getirdi. iki bin yirmi beş yılında uluslararası piyasalarda ons altının yatırımcısına yaklaşık yüzde yetmiş dört kazandırdığını belirten Memiş, gram altının ise yüzde yüz on civarında getiri sağladığını hatırlattı. Yıla başlanmasının üzerinden sadece üç hafta geçtiğine dikkat çeken Memiş, bu kısa sürede ons altının dört yüz dolar yükselerek dört bin yedi yüz yirmi dolar seviyesine çıktığını söyledi. Gram altının geçen haftayı altı bin üç yüz yetmiş sekiz liradan kapattığını kaydeden Memiş, pazartesiden bu yana altında ibrenin sürekli yukarı yönlü seyrettiğini, gram altının altı bin beş yüz lirayı geçtiğini ve alış fiyatının yedi bin liraya yaklaştığını ifade etti. Uzman beklentilerinin ise daha yüksek olduğunu vurgulayan Memiş, yılın ilk yarısıyla alakalı yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa daha güçlü hareketler görebiliriz. Gram altın tarafındaysa sekiz bin lira ve üzerindeki rakamlar konuşuluyor. Altın fiyatlarındaki yükselişin Grönland adası üzerinden yaşanan A B D ve Avrupa Birliği gerilimiyle desteklendiğini ifade eden Memiş, yılın ikinci yarısına ilişkin daha temkinli bir tablo çizdi. Memiş, yılın ikinci yarısında bu kadar agresif yükselişler beklemiyoruz. Daha sakin, daha satıcılı bir piyasa bekliyoruz. Sürekli yüksek fiyatlardan konuşuyoruz ama piyasa sonuçta düşüşlerde de mutlu olacaktır değerlendirmesinde bulundu. Düşüşleri etkileyebilecek iki önemli faktöre dikkat çeken Memiş, bunlardan ilkinin Türkiye'de altın ithalat yasağının kalkması olduğunu ve bu yasağın yılın ikinci yarısında kaldırılmasını beklediğini söyledi. İkinci önemli etkinin ise Rusya-Ukrayna cephesinden gelebilecek olası bir barış haberi olduğunu belirten Memiş, dış diplomasi tarafında barış haberlerinin artmasının fiyatlar üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturabileceğini ifade etti. Memiş, bu senaryoda dört bin sekiz yüz dolar seviyelerinde bulunan ons altının üç bin sekiz yüz dolar seviyelerine gerilemesinin sürpriz olmaması gerektiğini de sözlerine ekledi. Uluslararası piyasalarda ons altının haftayı dört bin beş yüz seksen bir dolar seviyesinden kapattığını hatırlatan Memiş, geçtiğimiz hafta dört bin altı yüz kırk dolara kadar yükselen fiyatların ardından yaklaşık altmış dolarlık bir geri çekilme yaşandığını belirtti. Bu hareketin piyasadaki belirsizliklerin bir yansıması olduğunu ifade etti. T G R T Haber canlı yayınında Yaprak Hırka Yıldız'ın sorularını yanıtlayan Memiş, ons altında dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyesinin kritik bir direnç olduğunu söyledi. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılması halinde ons altının beş bin yirmi dolar bandına kadar yükselebileceğini öngördü. Gram altına ilişkin beklentilerini de paylaşan Memiş, yükseliş trendinin sürdüğünü belirterek sekiz bin T L seviyesinin gündemde olduğunu söyledi. Küresel belirsizliklerin artması durumunda gram altında beş haneli rakamların dahi konuşulabileceğine dikkat çekti. Ons altında beş bin dolar seviyesinin aşılması halinde gram altında on bin T L senaryosunun gündeme gelebileceğini ifade eden Memiş, bu ihtimalin kesinlik taşımadığını vurguladı.
Yılın ilk yarısında küresel stresin devam edeceğini belirten Memiş, yatırımcılara fiyata değil miktara odaklanın tavsiyesinde bulundu. Gümüşe yönelik artan ilgiyi de değerlendiren İslam Memiş, bu yatırım aracının altına kıyasla daha riskli olduğunu söyledi. Son dönemde gümüş piyasasında spekülatif bir hava oluştuğunu ifade eden Memiş, kısa vadeli düşünen yatırımcıların zarar edebileceği uyarısında bulundu. Mevcut seviyelerin gümüş için yeniden alım açısından uygun olmadığını da sözlerine ekledi. Altın rekor üstüne rekor kırmaya devam ederken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bir televizyon programına değerlendirmelerde bulundu. Memiş, ons altında kritik seviyelere dikkat çekerek dört bin sekiz yüz seksen dolar direncinin yakından izleneceğini söyledi. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılması halinde beş bin yirmi dolar seviyesinin gündeme gelebileceğini belirten Memiş, gram altında ise sekiz bin lira seviyesine kadar yükseliş beklentisinin devam ettiğini ifade etti. Memiş, belirsizliklerin artması durumunda gram altında beş haneli rakamların da konuşulabileceğini vurguladı. Gram altında on bin T L seviyesinin görülebileceğini belirten Memiş, sekiz bin lira seviyesi görüldükten sonra ons altında beş bin dolar seviyesi kırılırsa gram altında on bin liraları görebiliriz. Olur diye kesin gözüyle bakmıyoruz. sekiz bin lira seviyesine geldikten sonra bunu tekrar yorumlayacağız. Ancak bugünkü koşullar yılın ilk yarısında yüksek tansiyonun, stresin devam edeceğini gösteriyor. Merkez bankalarının bile önünü göremediği süreçte altın yine güvenli liman olarak duruyor ifadelerini kullandı. Yatırımcıların en çok takip ettiği isimlerden biri olan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalardaki son durumu detaylıca analiz etti. Değerli metallerde yaşanan dalgalanmaların arkasındaki nedenleri ve gelecek beklentilerini paylaşan Memiş, ezber bozan açıklamalarda bulundu. Küresel ve yurt içi piyasalar yakından takip ediliyor ve jeopolitik gerilimlerin etkisi fiyatlara yansıyor. Fiziki altın yükselişini sürdürürken altın sertifikası tarafında yaşanan gerileme dikkat çekiyor. Memiş, piyasadaki anomalinin normalleşme sürecine girdiğini belirtti. Ayrıca gümüş ve kripto para gibi alternatif araçlar için de yol haritası çizdi. Özellikle gümüş yatırımcılarına yönelik sert uyarılarda bulunan analist, iki bin yirmi altı yılının şampiyonunu da açıkladı. Memiş, Borsa İstanbul'da işlem gören altın S bir ile fiziki altın arasındaki fiyat farkına dikkat çekti. Piyasalarda anormal bir fiyatlama olduğunu aylar öncesinden söylediğini hatırlatan uzman, yatırımcıların algısına değindi. S bir tarafından çıkış yapıp aynı parayla serbest piyasadan gram altın aldığınızda o yüzde yüzlük farkı cebinize koymuş oluyorsunuz diyerek fırsatı işaret etti. Şu anda farkların iyice kapandığını belirten Memiş, sürecin devam edeceğini öngördü. yüzde yüzdü, yüzde seksen beşe, yüzde altmış beşe, yüzde yirmi dörte kadar geriledi. Söz konusu durumun bir değer kaybı değil, normalleşme olduğunu savundu. Eğer serbest piyasanın altında daha ucuz rakamlar görseydik, ilgili durum düşüş olurdu. Ancak şu an yaşanan, piyasaların rasyonel zemine oturma çabasıdır. Döviz kurları ve paritelerde analistin gündemindeydi. Memiş, döviz kurları stabil, dolar kırk üç lira yirmi kuruş seviyesinde diyerek mevcut durumu özetledi. Yıl sonuna kadar elli lira beklentisinin devam ettiğini vurguladı. Euro dolar paritesindeki hareketliliğe de değinen uzman, alım fırsatlarını işaret etti. Parite bir on altı seviyesinin altına sarktı ve artık kademeli alım seviyeleri başladı. bir on altı yirmi güçlü bir dirençti, kırıldı. Şimdi bir on beş seksen ve devamında bir on beş yirmi seviyeleri destek olarak takip edilecek. bir on altı altındaki rakamlar kademeli alım fırsatı olarak görülebilir. Yatırımcıların döviz sepetini çeşitlendirmesi öneriliyor. Analistin en sert uyarıları gümüş piyasasına yönelik oldu. Son bir aydır manipülasyon ve spekülasyon fiyatlaması var diyen Memiş, yatırımcıların dikkatli olmasını istedi. Lütfen gümüşten uzak durun uyarılarını her videoda yaptığını hatırlattı.
Gümüş bu yıl ciddi anlamda can yakabilir. Şu anda ons gümüş seksen sekiz dolar seviyesinde işlem görüyor. Dün doksan dört dolara kadar yükselip sert satış yedi. seksen dolar aşağı kırıldıkça ciddi bir enkaz göreceğiz ve birçok kişi mağdur olacak. Gram gümüşün de yüz otuz liradan yüz yirmi üç liraya gerilediğini belirten Memiş, sert geri çekilmenin devam edeceğini öngördü. Umarım maliyet yapılmamıştır çünkü ciddi mağduriyetler yaşanabilir. iki bin yirmi altı yılının gümüş şampiyonluğu yılı olmayacağını net bir dille ifade etti. Diğer yatırım araçları içinde beklentilerini paylaşan Memiş, petrolde düşüş öngörüsünü korudu. Brent petrol altmış üç buçuk dolar seviyesinde bulunuyor. Düşüş beklentisinin devam ettiğini ve yükselişlerin kalıcı olmasını beklemediğini söyledi. Kripto para piyasasına ise daha iyimser yaklaşıyor. Bitcoin doksan altı bin doksan altı dolar seviyesinde ve yüz bin dolar direnci izleniyor. Bitcoin'in asıl yükselişinin iki bin yirmi altının ikinci yarısında olacağını düşünen uzman, o nedenle altın ve gümüşe kıyasla daha çok önemsediğini belirtti. iki bin yirmi altı yılı için genel stratejisini açıklayan Memiş, kazanmaktan ziyade kaybetmemenin önemine vurgu yaptı. Daha önce de söyledim, sözü edilen yıl kazanma yılı değil, varlıkları koruma yılıdır, dedi. Uzun vadeli düşünen, portföyünü çeşitlendiren, tek enstrümana girmeyen, kaldıraç kullanmayan herkes ayakta kalacak. Birikimleriyle kumar oynayanlar ise maalesef kaybedecek. Yatırımcıların risk iştahını kontrol altında tutması gerektiği tavsiye edildi. Finansal okuryazarlığın önemi bir kez daha ortaya çıktı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons ve gram altın fiyatlarına yönelik kişisel tahminlerini açıkladı. Altın fiyatlarının olası performanslarını değerlendiren Memiş, ons altın sırasında beş bin dolar seviyesi hedef konumunda. Kritik direnç seviyesi olan dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyesi, burası yukarı yönlü kırılırsa iki bin yirmi altı yılı için beş bin dolar seviyesi artık görülür diyebiliriz. Yılın ikinci yarısında özellikle rüzgar tersine dönebilir. Eğer nakite ihtiyacınız olacaksa ona göre karar verebilirsiniz. Şubat ayında gram altında yedi bin T L gibi bir rakam görebiliriz. Ama bu hızla yükselişler devam ederse Şubat ayını beklemeden yılın ilk ayında yedi bin lira seviyesini görebiliriz. Sözleriyle yatırım tavsiyesi olmadığını belirttiği kişisel tahminlerini açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, T G R T Haber canlı yayınında iki bin yirmi altının ilk yarısına işaret ederek gram altın için sekiz bin T L seviyesini izlediklerini, ons altın belirli bir eşiği aşarsa gramda on bin T L'nin gündeme gelebileceğini anlattı. Kritik seviyeler, ons altın nereye, gram altın nereye? Memiş, ons altın tarafında teknik açıdan takip ettiği direnç seviyelerini ve olası kırılımların fiyatlamaya etkisini değerlendirdi. Bu çerçevede yatırımcının hızlı fiyat hareketlerinin yaşandığı dönemlerde yalnızca fiyata değil miktara odaklanmasının daha sağlıklı olacağını vurguladı. Memiş'in verdiği seviyelere göre ons altın tarafında belirli noktaların aşılması halinde yukarı yönlü hareketin güçlenebileceği, gram altında ise yükselişin sekiz bin T L bandına doğru sürebileceği ifade edildi. Memiş ayrıca beklenmeyen bir gelişmenin devreye girmesi halinde gram altında beş haneli rakamların da konuşulabileceğini belirtti. İslam Memiş gram altında on bin T L ihtimalini net bir tahmin değil, şartlara bağlı bir senaryo olarak ele aldı. Değerlendirmesinde gram altının sekiz bin T L seviyesini gördükten sonra ons altında kritik eşiklerin kırılması halinde gramda on bin T L'nin gündeme gelebileceğini söyledi. Memiş'in ana vurgusu iki bin yirmi altının ilk yarısında belirsizlik ve stresin devam edebileceği, bu atmosferde altının güvenli liman olarak koruduğu yönünde oldu. Merkez bankalarının bile öngöremediği bir süreçte altın yine güvenli liman olarak duruyor diye dile getirdi. Memiş, gümüş tarafındaysa daha temkinli bir tablo çizdi.
Gümüşün altına kıyasla daha riskli olduğunu belirterek son dönemde artan ilginin popülizme dönebileceğini ve zirve fiyatların geniş kitlelerce konuşulmasının ardından yatırımcıların zor durumda kalabildiğini ifade etti. Özellikle kısa vadeli düşünen yatırımcılara dikkat çeken Memiş, gümüşte son dönemde spekülatif bir hava gördüğünü ve mevcut seviyelerin yeniden alım veya maliyet düşürme açısından uygun olmadığını da sözlerine ekledi.